İnsanlığın her çağı şekillendirmeyi öğrendiğimiz malzemelerle tanımlandı. Bugün yeni bir çağın başlangıcındayız. QuestHut'a hoş geldiniz. İnsanlık tarihinin büyük bölümünde medeniyetler ustalaşmayı öğrendikleri malzemeler tarafından şekillendirildi. Önce basit aletlerin en eski insani ilerlemeyi oyduğu taş devri geldi. Ardından alaşımların krallıkların büyümesine, genişlemesine ve fethetmesine olanak sağladığı Tunç devri. Demir devri, savaşı, tarımı, şehirleri ve imparatorlukları yeniden şekillendirdi. Çok daha sonraları silikon, içinde yaşadığımız dijital dünyayı sessizce inşa etti. Bilgisayarlarımızı, akıllı telefonlarımızı ve hepimizi birbirine bağlayan görünmez ağları besledi. Ancak bugün yeni bir çağ doğuyor. Güç, sertlik veya bollukla değil, enerjiyi depolama ve serbest bırakma yeteneğiyle tanımlanan bir çağ. Artık makinelerin sadece birer araç olmadığı bir dünyada yaşıyoruz. Onlar bizim yoldaşımız, asistanımız ve birer uzantımız. Ve çalışmaları için ihtiyaç duydukları şey petrol, kömür veya buhar değil, elektrik. Hareket etme, seyahat etme, iletişim kurma, işlem yapma özgürlüğü, bunların hepsi depolanabilen, taşınabilen ve her yerde kullanılabilen enerjiye bağlı. Ve bu devrimin merkezinde hiç de güçlü görünmeyen bir metal var. O kadar yumuşak ki bıçakla kesebilirsiniz. O kadar hafif ki yağın üzerinde yüzebilir. O kadar reaktif ki suya dokunduğunda alevler içinde kalır. Bu lityum, geleceğimize güç veren metal. Bilimi açıkça, derinlemesine ve sulandırmadan anlatan içerikleri seviyorsanız abone olmayı düşünebilirsiniz. Bunu bu kanalın piline bir hücre daha eklemek gibi düşünün. Ne kadar çok gücümüz olursa o kadar çok hikayeyi keşfedebiliriz. Lityum üç atom numarasına sahiptir. Periyodik tablonun en başında, en basit elementlerin yaşadığı yerde. Hidrojen, helyum ve ardından lityum. Çok küçük ve çok hafif olduğu için diğer birçok metalden farklı davranır. Dış elektronu o kadar gevşek tutunur ki bulduğu ilk fırsatta adeta fırlayıp gider. Lityum diğer atomlarla etkileşime girdiğinde elektronunu kolayca verir. İşte bu basit, küçücük eylem pil kimyasının kalbidir. Pillerden bahsettiğimizde aslında elektronların bir yerden başka bir yere hareketinden bahsederiz. Bir pil, iki taraf arasında kontrollü bir kimyasal tartışmadan çok da fazlası değildir. Biri elektronları verir, diğeri onları kabul eder.
Elektron bağışlamaya hevesli olan lityum, bu sistemde verici olma konusunda olağanüstü derecede iyidir. Elektronları hızlı hareket ettirir, onları verimli hareket ettirir ve yıpranmadan önce binlerce kez bu döngüyü tekrarlar. Ve lityum atomları çok hafif olduğu için lityum piller fazla ağırlık eklemeden çok fazla enerji taşır. Bu tek gerçek dünyayı değiştirdi. Lityum pillerden önce taşınabilir elektronik cihazlar eski pil türlerinin ağırlığı ve verimsizliğiyle sınırlıydı. Örneğin kurşun asit piller arabalar için iyi çalışıyordu ancak elde taşınan cihazlar için çok ağırdı. Nikel kadmiyum piller daha hafifti ancak zamanla kapasitelerini yitiriyorlardı ve zaten başlangıçta da çok fazla enerji depolamıyorlardı. Bu eski pillerle çalışan cihazlar ya büyük olmak zorundaydı ya da çok kısa pil ömrüne sahipti. Bu, teknolojinin masalarda, duvarlara takılı, tek bir yere bağlı kalması anlamına geliyordu. Sonra lityum iyon piller geldi. Hafiftiler, çok fazla enerji depoluyorlardı, voltajlarını koruyorlardı, minimum kayıpla tekrar tekrar şarj oluyorlardı. Sadece pil ömrünü iyileştirmediler, taşınabilir bilişimi gerçeğe dönüştürdüler. Aniden bilgisayarlar masaları terk edebildi, telefonlar evlerden çıkabildi, müzik ceplerde seyahat edebildi, kameralar dünyayı dolaşabildi, kulaklıklar kablosuz hale gelebildi. Teknoloji sadece mevcut değildi, bizimleydi, her zaman, her yerde. Lityum akıllı telefonları yaratmadı. Lityum kişisel elektronik çağını yarattı. Ve şimdi daha da büyük bir şey yapıyor. Hareket etme şeklimizi değiştiriyor. Lityum piller uzun mesafeli seyahatler için yeterli enerjiyi depolayacak kadar verimli ve uygun fiyatlı hale gelene kadar elektrikli arabalar kitlesel ölçekte mümkün değildi. Elektrikli araba devrimi, yoldaki her Tesla, her B Y D, her şarj istasyonu araba şirketleriyle değil, kimya ile başladı. Lityum iyon pillerin yeterince iyi hale geldiği an ulaşımın geleceği değişti. Peki tüm bu lityum nereden geliyor? Hikaye iki çok farklı coğrafyada başlıyor. Avustralya'da ve Çin'in bazı bölgelerinde lityum sert kayalardan, genellikle spodümen adı verilen bir mineralden çıkarılır. Bu madenler derine iner, sert taşa oyulur, ezilir ve saf lityum malzemelerini çıkarmak için kimyasal aşamalardan geçirilir. Çok uzakta, Güney Amerika'da ise süreç tamamen farklı görünür. Şili, Bolivya ve Arjantin'in göz kamaştırıcı beyaz tuz düzlüklerinin altında lityum açısından zengin tuzlu yeraltı suyu, yani bir salamura yatar. Bu su sığ havuzlara pompalanır, geniş açık alanlara yayılır ve yoğun güneşin altında buharlaşmaya bırakılır.
Aylar boyunca su yok oldukça geriye lityum tuzları kalır. Bunlar daha sonra rafine edilerek pil kalitesinde lityuma dönüştürülür. Bu bölgeye lityum üçgeni denir. Dünyanın bilinen lityum rezervlerinin yarısından fazlasını barındırır. Ancak lityuma sahip olmakla onu kullanabilmek çok farklı şeylerdir. Çünkü ham lityumu pile hazır lityuma dönüştürmek karmaşık, pahalı ve teknolojik olarak zorlu bir süreçtir. Ve Çin şu anda bu rafinasyon ve pil üretim sürecinin neredeyse her aşamasına hakim durumda. Bu lityuma yeni bir tür güç veriyor. Kimyasal güç değil, jeopolitik güç.
Lithium supply is paramount to the transition.
Lityum üretimini ve işlenmesini kontrol eden uluslar, geleceğin enerji sistemleri üzerinde nüfuz sahibi oluyor.
Agreed. We push for the revised trade subsidies in Q three.
Tıpkı bir zamanlar petrolün küresel ittifakları ve çatışmaları şekillendirdiği gibi, lityum da şimdi tedarik zincirlerini, üretim stratejilerini ve ulusal enerji politikalarını şekillendiriyor. Ancak lityum, tarihteki her büyük kaynak gibi sonuçları da beraberinde getiriyor. Lityum kayası madenciliği manzaraları ve ekosistemleri bozuyor. Lityumu salamuradan çıkarmak, genellikle suyun zaten kıt olduğu yerlerde muazzam miktarlarda su tüketiyor. Bu bölgelerde yaşayan topluluklar bazen tatlı suya erişimde zorluklarla karşılaşıyor. Atacama Çölü gibi yerlerdeki yerli gruplar hem çevresel etki hem de kültürel bozulma konusunda endişelerini dile getirdiler. Bu sorunlar gerçek ve önemliler. Yine de alternatif, yani fosil yakıtlara güvenmeye devam etmek, kirlilik, iklim değişikliği ve çok daha büyük ölçekte çevresel yıkım da dahil olmak üzere kendi yıkıcı sonuçlarını taşıyor. Hiçbir enerji kaynağı mükemmel değildir. yirmi birinci yüzyılın zorluğu, dezavantajı olmayan bir çözüm bulmak değil, sahip olduğumuz çözümleri iyileştirmektir. İşte burada hikaye umut verici hale geliyor. Bilim insanları şimdi daha fazla enerji depolayan, daha hızlı şarj olan, daha uzun ömürlü ve daha güvenli yeni tür lityum piller üzerinde çalışıyor. Katı hal lityum piller, pillerin içindeki sıvıyı katı bir malzemeyle değiştirerek yangın riskini azaltıyor ve potansiyel olarak elektrikli arabalardaki menzili ikiye katlıyor. Lityum sülfür piller bir gün bugün kullandığımız lityum iyon pillerden birkaç kat daha fazla enerji depolayabilir. Ve lityum geri dönüşümü hızla gelişiyor. Telefonlardan ve araçlardan çıkan eski pilleri yeni pil malzemelerine dönüştürüyor. Birçok yönden silikon makinalara zekalarını verdi. Lityum ise onlara özgürlüklerini veriyor. Cihazlarımızın ve yakında arabalarımızın, evlerimizin ve elektrik şebekelerimizin bir elektrik kaynağına fiziksel olarak bağlı olmadan çalışmasına izin veriyor. Mobiliteyi, bağımsızlığı ve elektrifikasyonu mümkün kılan şey budur. Ama her çağ er ya da geç sona erer.
Asıl soru şu: Lityum önümüzdeki yıllarda enerji depolamanın kralı olarak kalacak mı, yoksa yerini almayı bekleyen başka bir element mi var? Sodyum, magnezyum, hidrojen, grafen pek çok rakip mevcut. Ama şimdilik tahtta lityum oturuyor. Eğer bu video dünyaya yeni bir bakış açısı kazandırdıysa, onu takdir edecek bir kişiyle paylaşın. Bir paylaşım bir şarj döngüsü gibidir. Bilginin hareket etmesini sağlar. Merakın anlayışı beslediği QuestHut'a abone olun. İzlediğiniz için teşekkürler. Lityumun hikayesi hala yazılıyor ve hepimiz bu hikayenin bir sonraki adımının bir parçasıyız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.